Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öykü, 10 yaşındayım. Yeni Toca Boca dizisi çeken kişilerden biriyim. Evimi ve karakterlerimi tanıtmayacağım. Zaten dizi part 1'de anlayacaksınız. Her neyse, dizi part 1'e geçelim o zaman. Hadi bakalım. Okuldan geldim. Okuldan bayağı geç geldim. İnşallah annem kızmaz. Neyse. Anne. Anne. Üf, duymuyor beni. İlla yanına çıkacağım kesin. Anne. Neyse, duymuyor. Ne oldu kızım, geldim. Anne, sana bir şey diyeceğim. Dedi, neden çok geç geldin? Okulda bir resim kursuna uğradım da. O yüzden. Neyse tamam, ne diyeceksin? Bugün arkadaşlarımı eve çağırabilir miyim? Düşünmem lazım. Yemekte konuşuruz. Ay. Tamam mı? Üf, tamam anne. Ne oldu şimdi buna ya? Neyse. Yukarı çıkayım. Yukarı çıkar. Zaten hep yemekte konuşuyoruz. Çantamı şuraya bırakıvereyim. Hiç yerine koyacak halim yok. Birazdan piyano öğretmenim gelir. Ama üstümü mü değiştirsem? İlla yukarı çıkaracağım. Ay ben de tam yukarı çıkıyordum kızım. Ben de yukarı çıkacağım. Birazdan piyano kursu öğretmenim gelir. Tamam, hemen üstümü değiştir çıkar. Evet, geldim. Ben üstümü değişeyim anne. Tamam kızım. Rahat rastgele bir şey giydim. Sonuçta evdeyim. Tamamdır. Ben de aşağı ineyim. Kızım, ben terasta oturuyorum. Öğretmen gelince dersini yap ve iyi dinle. Üf, tamam anne.
Öğretmenim birazdan gelir. Kapı çalar. Aa, kesin öğretmenim geldi. Bakayım. Bakmaya gider. Delikten bakar. Aa, evet o. Açarım öğretmenim, bir dakika. Aa, Öykücüğüm merhaba. Geçin öğretmenim, merhaba. Piyano dersi için gelmiştim ama. İkinci günümüz için heyecanlı mısın? Heyecanlıyım, biraz daha çalışma yaptım. İyiymiş. Geçelim mi o zaman? Evet geçelim. İkisini de alayım. Hop, geçerler. Tamam. Evet, ben seni burada bekleyeyim o zaman Öykücüğüm. Tamam öğretmenim, siz beni dinleyin. Sonra öğretmeye başlarsınız. Let's all in my friends. Let's all means. Ladies, ladies telephone. Like another love, like another time I feel the ringo. Oh, güzel Öykücüğüm. Teşekkürler öğretmenim. Birkaç tane de şarkı ekledim. Tamam, şarkının anlamını da sevdim. Sanırım Fransızca. Hı hı. Tamam. İşte öğretir. Do'lar biraz daha kalın. Ama R'lere göre ince. R'ler daha ince olmuyor mu öğretmenim? Ama mesela ikinci R do'dan da kalındır. Hı. İşte bu böyle, bu böyle, bu böyle. Tamam öğretmenim. Hı hı. 2,5 saatimizi doldurduk. O zaman ben artık gideyim. Siz bilirsiniz öğretmenim, geçireyim mi? Yok, geçirmene gerek yok. Görüşürüz bakalım. Görüşürüz öğretmenim. Öğretmeni gider. Bence bu sefer daha iyiydim. Her neyse. Birazcık oturayım. Arkadaşlarım sanırım gelmeyecek, iptal ettiler. Her neyse, telefonumu getireyim mi bakayım iptal olmuş mu? Aa, gelmeyeceklermiş. Neyse, yarın gelirler. Akşam olur. Bayağı mesajlaştım, ben de uyuyayım artık. Ay.
Tamam. Yukarı çıkayım. Yukarı çıkar. Anne, ben uyuyorum. Tamam kızım. Neyse. Üstüme kadar uyumak için iyi bence, direkt yatayım. Herkes yatar ve sabah olması için güzel bir uykuyu uyurlar. Burada da biter. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.